Evet arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Sağ olsun bir tane abonem bana hatırlattı. Yani affedersiniz, şu an <laughs> şarjda oynuyorum da. O yüzden affedersiniz şimdiden. Şimdi oyunu kesin bilmeyenler vardır. Among Us'un çakması diyelim hemen. Neyse, şimdi bu oyunda neyden bahsedelim? Şundan bahsedelim mesela. Oyunda kendi çok komik sananlar var. Yani komik sanıyorlardan kastım şu. Geliyorlar, arkaya geçiyorlar. Yani başka uygulamalara giriyorlar. Bunlar yüzünden oyun oynayamıyoruz. Neyse. İşte böyle kişiler yüzünden mesela oyun bıktırıyor yani. Ya da mesela e, bazılarında şey var.
Nerede buldun Jade? Oo, double alınmış bir de. Hmm. Jade'in pingi var herhalde.
Yani kısacası double atıp kaçtılar. Öf. Şarjım yok. Bakın ne demiş. Şimdi kısacası en alt katta kim vardı? Şey, şimdi hangi katlarda olduğunuzu bir söyleseniz ona göre bir şey yapalım. Yani bir bilgimiz olsun.
Bak şimdi benimle birlikte elektrikli olanlar kimlerdi onu söylesin. Nix vardı galiba benim yanımda. Bir kişi daha vardı ama.
Jade mi? Yani Nix öyle yazmış.
Ve ben ortada kitaptayım.
Bunu görmedim.
Ben ortada kitaptayım. Çipi'yi safe'lerim. Çipi ile beraberdik. Çipi ondan sonra benim yanımdan gitti. Ama tam kill alındığında gitti.
Ben en yukarı ben en yukarı kattaydım.
Müfettiş varsa beni tarayabilir.
Yani hiçbir olaydan haberim yok. O sırada tam aşağı inecektim.
Yani killer de yeni değil, haberiniz olsun.
Yeni.
Yani katiller yedi olabilir. Ben tatmışlar da olabilir.
E yara tek kaldı. Nasıl yapacağız? Yara.
Evet. Yara da bendeydi. Yani yara safe, haberiniz olsun.
E, herkes birbirini safe'ledi. Ne olacak? Zincirleme oldu.
Yani şu an double atma şansları yok.
Safelemek değil aslında.
Geçelim en iyisi.
Atlayalım o zaman.
Larry galiba sevenin çok ha, haberin olsun.
Ya oğlum beni tanımıyorlardır. Bir yıl ara verdim. Unutmuşlardır.
Yok yani bu kadar kişi söylüyorsan.
İnşallah unutmuşlardır. Bak. Bayağı çok bayağı.
Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi ben de yine şey daha yeni görüyorum. Şimdi burada. En sevdiğim görev bu ya. Evet, şimdi kesin double gelecek. Benden size söylemesi. Ya yürüyemiyorum. Buyurun yürüyemiyorum. Buyur. Şarj marj.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Nerede buldun?
Dur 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 yanımda kestiler. Ya Nix kesti ya Çipi.
Yo yo Yara kamera, kameradan gördüm. Yara kameraya doğru geldi.
Yara benim yanımdaydı.
Elektrikler kesikti.
Yara benim yanımda elektrikteydi.
Ben Jade'i buldum. Dur bir dur. Dur bir dur.
Bir şey diyeyim mi? Donna ile Yara katiller. Bizi iyi yapıyorlar. Benden nemesi.
Hayır oğlum, birisi benim yanımda şu an. Nix veya Çipi katil. Yanımda adamı kestiler.
Önce Nix'e verelim.
Yara sen niye benim üzerime doğru gidiyorsun?
Ondan sonra Larry'e atalım.
Onu anlamadım.
Aa, dur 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 verme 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 dur.
Ben size söyleyeyim. Önce Nix'e verelim, sonra Larry'e atarız.
Ben kameradaydım.
Leri verme.
Işık yanıyordu. Kil alamam Donna.
Leri verme, leri verme, leri verme. O amına kodumun donnası teaming yapıyor. Bu yan hesabı yaranın, tamam mı? Her seferinde yarayı safe'liyor. Belli zaten bir tane katil yara. Yarayı asalım şimdi. Verin yaraya.
Yara, acaba sen hangi şehirlisin?
Yar
Bir de bir konuşsan sesin gelse.
Platform.
Ya bu sağın yan hesabı, tamam mı? Şu inşallah yara asılmıştır. İşte bak
Ee,
Ya Yara değil değil. Benim yanımdaydı hemen.
ikisi aynı bok yarıyor.
Yani çıkarsa valla bana da şaşkınlık olacak ama. Ne?
Arkadaşlar ben değilim. Şimdi ben full safeledim. Yani şu an ilk şüpheliyim ben. Yani bunu ben asıl tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani beni asacaksınız ama ben değilim. Ben size onu söyleyeyim.
Ver bana ver.
Ya verin bana. Ben de kendime vereceğim, merak etmeyin.
Geri zekalısın amınım. Adam katil, her seferinde adamı safe'liyorsun. Banlayın şu Donna'yı, gitsin bari, oynamayı bilmiyor.
Vallahi yanımda hiçbir şey yapmıyordu.
Değilmiş de zaten.
O yüzden. Yoksa kesinlikle safe'lemem. Ben niye safe'leyeyim? Öf ya. Hiç olmadı ki. Hiç olmadı. İki bir. Evet. Diyordum kesin verilir ama. Verilir mi hiçbir şey? Vallahi öyle.
Bir de beni öldürdü ya.
Bu maç Donna'ya yazar. Donna'yı direkt banlayın.
Ya Yara benim yanımda hiçbir şey yapmadığı için dedim.